Sevinmesin ey zalimler, öldüğüme beni, beni Sevinmesin ey zalimler, öldüğüme beni, beni Yiğit ölmez kolay kolay, ben ölmedim ki, ben ölmedim ki Yiğit ölmez kolay kolay Ben ölmedim ki Ben ölmedim ki Denizlerin dalgasıyım Ben halkımın sevdasıyım Yarınların sevdasıyım Yenilmedim ki Günü gelir gelir günler Gelir o zaman beni beni Gelir günler gelir elbet Gel o zaman beni beni Bana neyler zalim felek Ben ölmedim ki Ben ölmedim ki Bana neyler zalim felek ben ölmedim ki Ben ölmedim ki Bakmayın suskunluğuma Bakmayın durgunluğuma Bedel verdim her kavgada Yenilmedim ki Denizlerin dalgasıyım Ben halkımın kavgasıyım Yarınların sevdasıyım, Yenilmedim ki. Denizlerin dalgasıyım, ha Ben halkımın kavgasıyım, Yarınların sevdasıyım, Yenilmedim ki.